<laughs> Hastane yemeklerini sevmiyorsun diye sana kendim kahvaltı hazırladım. Biliyorum sıkılıyorsun burada olmaktan ama az kaldı. En fazla bir iki gün daha idare edeceksin.
Ellerine sağlık.
Portakal suyu taze. Zeytini peyniri de evden getirdim. Afiyet olsun.
Açsana şunları ya.
Açayım.
Oh.
Heh.
Ee, çay yok. Çaysız kahvaltı olur mu?
O, olmaz tabii, haklısın. E, sen başla, ben getiriyorum.
Oho. Çayı da biz hatırlatacaksak ya. Oo, şundan bir tane atayım.
Aa, bitirdin mi? E, çayını getirmiştim.
Portakal suyu iyi geldi ya. Ben şimdi ağzımın tadını hiç bozmayayım. Sen iç onu.
Tamam.
Ne gerek vardı ya? Ne güzel televizyon izliyorduk.
Doktorun böyle istedi. Günde bir iki saat yürüyüş yapacaksın. Ayrıca izlediğinde kadın kuşağındaki abuk subuk programlar. Ne anlıyorsan artık.
Kızım canlı yayında cinayet çözüyorlar. İtiraf alıyorlar. Tam benlik format. Hadi dönelim izleyelim ya. Sıkıldım yürümekten.
Üf, peki. Dikkat et. Hadi yine iyisin. Sana çok güzel. Cemal bu ne ya?
Lahmacun Ezgi. İlk defa görüyor olamazsın.
Ya ben sana çok güzel haşlanmış sebze ve salata yapmıştım. Ya ben sana sağlıklı şeyler yedirmeye çalışıyorum. Sen bunları nereden buldun?
Sipariş verdim getirdiler. Camdan aldım. Ayrıca ben niye salata yiyorum, haşlanmış sebze yiyorum?
Ya ben sana ne diyeyim? Ta evden getirdim ben bunları ya.
Tamam getir, ver. Organik salata, lahmacunla çok iyi gider. Dur dur sana bu kokmuştur. Ben sana da bir sarayım.
Hmm, istemiyorum. Odayı da soğan kokutmuşsun zaten.
Ya dur, sardım sana bir tane. Allah Allah. Hmm.